İran'ın nükleer programının mimarlarından bilim insanı Mohsen Fahrizadeh, Tahran eyaletine bağlı Abzert ilçesinde düzenlenen terör saldırısı sonucunda hayatını kaybetti. Devrim Muhafızları Komutanı, İranlı bilim insanlarının öldürülmesinin intikamını alacaklarını söyledi. A B D Başkanı Donald Trump ve İsrail Başbakanı Netanyahu'dan da dikkat çeken açıklama geldi. Savaşın yönü iki bin yirmi bitmeden bir kez daha değişti. Bakalım şimdi neler göreceğiz. İran Devlet Televizyonu, İranlı nükleer fizikçi Fahrizade'nin öğleden sonra Absert ilçesinde düzenlenen terör saldırısında ağır yaralandığını ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiğini duyurdu. Yapılan açıklamada maalesef doktorlar yıllar boyunca verdiği bilim mücadelesiyle şehit mertebesine yükselen Fahrizade'yi kurtarmayı başaramadığı ifadeleri kullandı. İran Dışişleri Bakanı Zarif, nükleer fizikçi Fahrizade'ye yönelik terör saldırısında İsrail'in rolü olduğuna dair ciddi belirtiler bulunduğunu söyledi. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, İranlı nükleer fizikçi ve Savunma Bakanlığı Bilimsel Araştırma Kurumu Başkanı Muhsin Fahrizade Mahabadi'nin suikast sonucu öldürülmesini kınayarak, teröristler bugün İran'ın önde gelen bilim insanını öldürdüler ifadelerini kullandı. Zarif, suikaste İsrail'in rolü olabileceğine işaret ederek, saldırıda İsrail'in parmağı olabileceği ciddi bir şekilde görülüyor. Avrupa ve uluslararası toplumun bu konuda çifte standart yapmamasını ve terör saldırısını kınamasını bekliyoruz dedi. İran nükleer programının mimarı olarak tanınan Muhsin Fahrizade'nin adı İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Mayıs iki bin on sekizde İran nükleer programı hakkında yaptığı sunumda özellikle belirtilmişti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İran nükleer programının babası olarak bilinen Muhsin Fahrizade'nin suikast sonucu öldürülmesiyle ilgili itiraf gibi açıklamalarda bulundu. Orta Doğu'da bir hareketlenme olduğunu dile getiren Netanyahu, gergin günler bizi bekliyor dedi. A B D Başkanı Donald Trump, İran'ın nükleer programının kilit isimlerinden Muhsin Fahrizade'nin suikast sonucu öldürülmesine ilişkin haberleri paylaşarak bilim insanının ölümüne dikkat çekti. Trump'ın, Melman'ın hem İbranice hem de İngilizce, İran'dan gelen haberlere göre Muhsin Fahrizade, Tahran'ın doğusundaki Damavent'te suikast sonucu öldürüldü. İran'ın gizli nükleer programının başındaki isimdi ve Mossad tarafından yıllardır aranıyordu. Onun ölümü psikolojik ve mesleki açıdan İran için büyük bir darbedir mesajını takipçileriyle paylaşması dikkat çekti. Devrim Muhafızları Komutanı, İranlı bilim insanlarının öldürülmesinin intikamını alacaklarını söyledi. Söz konusu olaya yönelik ilk resmi açıklama İran Savunma Bakanlığı tarafından yapıldı.
Açıklamada nükleer fizikçi ve Savunma Bakanlığı Bilimsel Araştırma Kurumu Başkanı Muhsin Fahrizade Mahabadi'nin uğradığı saldırı sonrası yaralı bir şekilde hastaneye kaldırıldığı, doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayatını kaybettiği bildirildi. İran İstihbarat Bakanı Mahmut Alevi, İranlı nükleer bilimci Muhsin Fahrizade'nin suikastini gerçekleştirenlere yönelik yakalama operasyonunun başlatıldığını duyurdu. İran İstihbarat Bakanı Mahmut Alevi, nükleer bilimci ve İran Savunma Bakanlığı Bilimsel Araştırma Kurumu Başkanı Muhsin Fahrizade Mahabadi'nin suikast sonucu öldürülmesine ilişkin taziye mesajı yayınladı. Alevi, Mahabadi'nin suikast sonucu öldürülmesinden büyük bir üzüntü duyduğunu belirterek, bu büyük bilim insanının ölümü nedeniyle tüm İranlılara başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in askeri danışmanı Hüseyin Dehkan, İranlı nükleer bilimci Muhsin Fahrizade suikastini gerçekleştirenlerin pişman olacağını belirterek, İsrail, Trump'ın siyasi ömrünün son demlerinde İran'a karşı baskıyı artırarak büyük bir savaş çıkarmak peşinde dedi. Tel Aviv yönetimi her fırsatta Tahran yönetiminin nükleer çalışmalarının kendileri için bir tehdit olduğunu öne sürerek İran'ın bu alandaki çalışmalarını durdurabilmek için her yolu denemekten uzak durmayacağının sinyalini vermişti. İsrail Başbakanı Netanyahu yaklaşık iki yıl önce İran nükleer arşivini ifşa ederek Fahrizade'yi hedef göstermişti. Netanyahu, Nisan iki bin on sekizde İsrail İstihbarat Servisi Mossad'ın İran nükleer çalışmalarından ele geçirildiği iddia ettiği çok sayıda belgeyi kamuoyuyla paylaşmıştı. Bu toplantıda Netanyahu, Fahrizade'nin Amad isimli bir projenin başında olduğunu ileri sürmüş ve bu ismi unutmayın ifadesini kullanmıştı. iki bin yediden bu yana İran'da yedi nükleer bilimci benzer yollarla suikaste kurban gitti. İran'ın nükleer uzmanlarına yönelik ilk suikast Erşit Hüseyinpur'a düzenlendi. Hüseyinpur iki bin yedide uranyum zehirlenmesinden hayatını kaybetti. İran ölüm haberini bir süre gizledikten sonra Hüseyinpur'un ölüm sebebini altı gün sonra gaz zehirlenmesi olarak duyurdu. İsrail'in daha önceleri Irak'ta nükleer uzmanlara yönelik suikastleri olduğu belirtilerek parmaklar İsrail'i gösterdi. Tahran yönetimi nükleer uzmanlara yönelik bu ilk suikastla ilgili ülkede güvenlik zaafı olmadığını ortaya koymak için olayda İsrail parmağının olduğu iddialarını yalanladı. Tahran Üniversitesi'nde fizik profesörü Mesut Ali Muhammedi on iki Ocak iki bin onda evinden çıkışı esnasında uzaktan kumandalı bir bombanın patlatılması sonucu öldürüldü. Bomba düzeneğini kurduğu öne sürülen Mecid Cemali Feşi yakalandı. Feşi, İran Devlet Televizyonu'ndan yayınlanan konuşmasında bomba eğitimini İsrail'de Mossad elemanlarından aldığını söyledi.
Şehit Beheşti Üniversitesi öğretim üyesi nükleer fizik uzmanı Mecid Şehriyari, iki bin on yılında otomobiliyle hareket halindeyken bir motosikletlinin aracına yapıştırdığı bombanın patlatması sonucu hayatını kaybetti. İran yönetimi olayla ilgili İsrail ve A B D yönetimini suçladı. Bir diğer nükleer alanda uzman Feridun Abbasi de iki bin on yılında Şehriyari'ye yönelik aynı metotla öldürülmek istendi. Abbasi, aracına bomba yapıştırıldığını fark eder etmez aracından atlamasıyla ölümden kurtuldu. Tahran yönetimi saldırıdan İsrail'i sorumlu tuttu. İran Savunma Bakanlığı'nda çalışan Daryuş Rızayinejad da iki bin on bir yılında evinin önünde aracının içerisinde silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Natanz nükleer tesisinde çalışan Mustafa Ahmedi Ruşen de benzer bir saldırıyla ortadan kaldırıldı. on bir Ocak iki bin on iki tarihinde motosikletli bir saldırgan Ruşen'in aracına manyetik bombayı yapıştırarak hızla uzaklaşmış, bombanın patlaması sonucunda Ruşen ve şoförü hayatını kaybetmişti. İran yönetimi Ruşen'e yönelik suikastin nükleer uzmanlara düzenlenen önceki saldırılara benzerliğine işaret ederek olaydan rejim muhalifi Halkın Mücahitleri Örgütü'nü ve İsrail'i sorumlu tutmuştu. Ruşen'in ölümü üzerine İran'ın Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Muhammed Hazai bir açıklama yaparak ülkesinin bilim adamlarına karşı yapılan saldırıları zalimce ve insanlık dışı terör eylemleri olarak nitelendirmişti. Hazai, İran güvenlik yetkilileri tarafından toplanan mevcut kanıtlara dayanarak önceki olaylara benzer şekilde failler İranlı nükleer bilim adamlarına suikast yapmak için aynı terörist yöntemi kullandılar. Yani bilim adamlarını taşıyan araca yapışkan bir manyetik bomba iliştirip patlattılar ifadelerini kullanmıştı. Dönemin İran Meclisi Milletvekili Kazem Celali, Birleşmiş Milletler'in saldırıdan A B D ve İsrail İstihbarat Teşkilatlarını sorumlu tutmuştu. İsrail Ordusu Sözcüsü Yoav Poli Mordehai, Ruşen'in ölümüyle ilgili sosyal medya sayfasından yaptığı açıklamada İranlı bilim adamını kimin hedef aldığı hakkında hiçbir fikrim yok ama kesinlikle gözyaşı dökmüyorum açıklamasında bulunmuştu. İran'ın nükleer çalışmalarında kilit rol oynayan isimleri hedef alan suikast saldırılarında İsrail her defasında olağan şüpheli olarak öne çıkıyor. Nitekim bugün daha önce öldürülen yedi nükleer bilimci gibi suikaste uğrayan Muhsin Fahrizade'nin ölümünün ardından da ilk işaret edilen adres yine İsrail oldu. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif olayın ardından Twitter hesabından yaptığı açıklamada Fahrizade'ye yönelik suikastle ilgili İsrail'i suçladı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da olayla ilgili yaptığı ilk açıklamada size Orta Doğu'da bir hareketlenme olduğunu söylemek istiyorum. Gergin günler bizi bekliyor demişti.